Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından. Alınır kal'amı göğsündeki kat kat iman. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi, namusunu çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi, bir baksana dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Bu sözlerle ilham kaynağı olan Çanakkale'de yazılan destan, ediplerin ifadelerinde ve şairlerin şiirlerinde söylediklerinden daha ulvi ve büyüktür. Çanakkale'yi ölümsüzleştiren ruha sahip olan kahraman ordumuz, Allah'ın yardımına mazhar olacak bir kalbi kıvam taşıyordu. Kumandanından erine kadar bütün bir ordu, fedakarlık toprağında ekilmiş tohumlar gibiydi ki, o tohumlar kanlarla sulanıyordu. Çanakkale'de sadece kahramanlık ve cesaret destanı değil, aynı zamanda sahip olunan yüksek manevi seviyenin bereketiyle bir fazilet destanı yazıldı. Tarih, din ve vatan uğrundaki fedakarlığı onlardan öğrendi. Gönüllerinde canlarından daha aziz bir vatan sevgisi vardı.